Karabük Valimiz, e, İl Spor Müdürümüz ve Sağlık Müdürümüzle beraber yapmış olduğumuz toplantı sonucunda Kardemir Karabükspor'un e, şu an içerisinde bulunduğumuz, e, benim de adımın e, olduğu tesisin e, ve yan tarafımızdaki sahamızın e, daha önce de konuşulduğu gibi e, yan tarafımızda bulunan e, hastaneye devri söz konusuydu. E, ve e, sevgili Mehmet Ali Şahin Bey'in de e, geçen sene sezon başında e, başkanla konuşun, e, tesis yapma e, konusundaki de e, şeyleri de gündeme getirerek sorunu çözün demişti. E, İl Müdürü, A K P İl Müdürü, AK Parti İl Müdürü, şey, İl Başkanımız e, gelmişti. E, yönetim kurulu üyeleriyle beraber yapmış olduğumuz toplantıda e, biz burayı tabii ki tesis yapılırsa Karabük'ün e, ihtiyacı için e, burayı e, terk edebiliriz diye kendilerine söylemiştik. E, o günden beri yapılan çalışmalar belli bir noktaya geldi ve dün protokol altına aldık. Ben onu sizinle paylaşmak e, istedim. E, şimdi biliyorsunuz e, burada e, hem idari hem de yönetim binamız bulunuyor. Aynı zamanda da antrenman sahamız var. Yönetim ve idari binayı statta çözeceğiz. E, statta e, şeyde protokol tribününün sağ tarafında ve sol tarafında boşluklar var. Bir tarafına idari binayı, bir tarafına da yönetim binası yapılacak. Ayrıca yirmi yedi tane de maraton tribününün altına yirmi yedi tane de loca yapılacak. Onunla ilgili e, stadımızın e, projesini çizen e, Mimar e, Hayri Bey'le birkaç defa çalışma yaptık. Yerinde Ankara'dan geldi, beraber çalışmalar yaptık. O çalışmaların e, sonucu da şu noktada e, birkaç gün içerisinde mimarla e, özel idare bir anlaşma yapacaklar. Şu anda mimar bütün çalışmaları bitirdi ve projelendirmesi biter bitmez de e, Haziran içerisinde, en geç Haziran'a kadar veyahut da yaz sezonunda diyelim, e, kesinlikle e, hem idari ve yönetim binası aynı zamanda da localar bitmiş olacak. Dün Vali Bey'in e, bize tarih olarak söyledikleri bunlar. Dolayısıyla idari ve yönetim binasını stadın içerisinde çözmüş oluyoruz. E, Safranbolu Belediye Başkanımızın da <clears throat> Yazıköy'le ilgili e, çok ciddi bir çalışmaları var. Ben buradan huzurlarınızda e, hem Vali Bey'e, e, Mülki Amirimiz Vali Bey'e, aynı zamanda Safranbolu Belediye Başkanımıza ve e, Gençlik Spor Müdürümüz Abdülkadir Bey'e huzurlarınızda ben teşekkür ediyorum.
Ee, orada önce yirmi beş dönüm üzerinden başlayan bir e, arazi çalışması vardı. Şu anda orada biliyorsunuz bir tane sentetik saha var zaten. Sonra bu artırılarak devam etti. otuza, kırka, elliye kadar çıktı. En son e, Vali Bey'in yanında yapmış olduğumuz e, Safranbolu Belediye Başkanımızın da bulunduğu toplantıda o arazi yetmiş dönüme çıkartıldı. Dolayısıyla şu anda Gençlik Spor e, İl Müdürlüğü'ne e, Nisan içerisinde yetmiş dönüm arazi tahsis edilmiş olacak. Bu yetmiş dönüm arazinin içerisinde bir tane sentetik saha var, iki tane de çim saha. E, bundan bir iki ay önce şey gelmişti, e, Spor Bakanımız e, geldiğinde kendisinden e, AK Parti İl Başkanımızın da orada seslendirdiği, talep ettiği iki tane e, antrenman sahasıyla ilgili <clears throat> bir e, talep olmuştu. E, Bakan Bey de o iki tane e, şeye e, çim saha için e, talimat vermişti Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'ne ve en kısa zaman içerisinde iki tane antrenman sahası çim saha bitirilsin demişti. Onunla ilgili de yazışmalar yapıldı. Gençlik Spor Müdürlüğü vasıtasıyla, valilik vasıtasıyla yazışmalar yapıldı. <clears throat> bir milyon üzerinde birçok şehirde e, Süper Lig takımı yok ama yüz on altı bin nüfuslu bir Karabük'te e, Süper Lig'de takımımız var. E, bu takımın kıymetini anlamamız gerekiyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yani bir takımın ne kadar önemli olduğunu e, nasıl anlatacağım ben size? Antalya'dan dönerken önümde bir araba kaydı ve şarampole düştü. İndim arabadan e, yardım etmek için. Benden önce üç tane genç arkadaki arabayla indiler, çıkarttılar. Ondan sonra e, ben de ilgilendim orada. E, işte çocuklar sordu, e, abi ne iş yapıyorsunuz falan dedim. Kardemir Karabükspor'dan ya benzettik de onun için sorduk dediler. İşte Fenerbahçe maçında e, demecini e, takip ettik, çok üzüldük. Hakkınız yendi falan. Yani Kardemir Karabükspor'un e, her noktada, her ücra yerde e, isminin e, duyulduğunu, isminin e, zikredildiğini e, anca bunları yaşayanlar biliyor. O bakımdan Karabük bunun farkında değil. Ben altını çizerek söylüyorum. <clears throat> Lütfen yani Karabük de bunun farkında olsun. Rakiplerimizin ne denli güçlü olduğunu da burada şimdi vurgulamak istiyorum. Ee, sağ bekte <clears throat> e, Hakan Hasantaş arkadaşımızı Gaziantepspor'la bir e, yarı devrelik, biliyorsunuz o iki, iki yıllıktı. <clears throat> Yarı devrelik bir e, süreçle ilgili e, oraya kiraladık.
Oraya bir tane Sapureanu diye e, Romanya'dan e, Astra e, e, Juşu takımının e, sağ bekine görüşmelerimiz devam ediyor. Belli bir noktaya geldik. Kendisi kulüple ilgili, oradaki kulübüyle ilgili sorunlarla biraz sıkıntılar yaşadı. Fakat her an bitebilecek durumda. Onu bekliyoruz. Yine e, Bilis Nisenko diye bir e, Dnipro'dan bir e, oyuncu var. Bu da kanat oyuncusu. Genç, yirmi iki yaşında. Büyük bir ihtimalle pazartesi günü o da Türkiye'ye gelmiş olacak. E, dolayısıyla böyle bir e, süreçle ilgili şeyimiz, transfer e, politikamız oldu. E, şeyin yerine bir önce bize kendisi Kayseri maçından önce ayrılmak istediğini Traore'nin e, bize e, intikal etti. E, Traore işte ben e, geriye kalan bir, biliyorsunuz bir çocuğu rahmetli oldu bir yaşında. İki kızım ve eşimi yanıma alacağım. Dolayısıyla çocuklarımın eğitimi açısından yurt dışında gideceğim demişti. Biz de olabilir yani sonuç itibarıyla e, gitmek isteyen, kendi hayatını o şekilde yönlendirmek isteyen bir bizde kalacağım diye bir şeyimiz söz konusu olamazdı. Ve kendisine biz e, olabileceğini söyledik. Ama muhakkak ki bunun da e, kulübümüz açısından bir bonservis bedeli. Çünkü daha elimizde yarı sezonluk bir sözleşmesi var. E, onu söyledik. O da bir çalışma yaptı. Biz de yaptık. E, yurt dışından, e, Katar'dan bir teklif geldi. E, bu teklife biz de bir teklif cevap verdik. Arkasından bir Çin'den e, resmi olmamakla beraber gayri resmi bir teklif geldi. Fakat en son kendisi birkaç gün önce e, görüşmede e, döneceğini, oynamak istediğini söyledi. E, tabii ki bizim e, şu anda şeyli lisanslı futbolcumuz, bonservisli futbolcumuz o bakımdan şu an itibarıyla o nokta, on numaralı nokta ile ilgili transferi durdurmuş olduk ve kendisini bekliyoruz. Önümüzde tabii daha bir on dört on beş günlükte bir süre var transfer süresiyle ilgili. Bir şeyler değişir, değişmez, kendisinin tekrar bir talep olur. Onu bilemiyoruz. Eğer öyle bir talep olursa elimizde e, alternatif çalışmalarımız var. E, ona göre hareket edeceğiz. Kalecisi e, on dokuz ve yirmi bir e, milli e, Çağlar'la ilgili de e, girişimlerimiz netleşti. E, ama çalışma şeyimiz protokol e, noktasında çalışmalarımız pazartesi devam edecek. E, eğer bir hukuki sorun çıkmazsa, çünkü Elazığspor'da kiralık, sezon sonu bize gelme kaydıyla da e, bir protokolla e, şeyi futbolcuyu almış olacağız.